Şimdi ikinci partı çekiyorum. Şu üstünde bulunan dört tane vidayı tek tek sökeceğim gözünüzün önünde. Bakalım içindeki altındaki termal macun nasıl olmuş göreceğiz. Şöyle koyayım. Şöyle çekmek daha kolay olur. iki gigabayt G D D R üç bir kartımız. Vidalarımızı şöyle kenara alalım. Şöyle kenara aldım. Şimdi vidalarımızı söktük. Vidalarımız da şunlar bu arada. Bunlardan dört tane var elimizde. Şimdi vidamızı söktük. Şimdi güzel bir şekilde bunu buradan tık diye alacağız. Altındaki chipset bu. Heatsink de bu. Soğutucu bloğu da bu. Şimdi altındaki ekran kartı bu. Gördüğünüz gibi. Böyle gözükebilir. Da böyle daha güzel gözükür hatta. Onu şöyle alırsam daha iyi olur. Ha. Şimdi bunun içerisindeki temel şuradaki tozları zaten görebiliyorsunuzdur umarım. Ben bunu tekrardan bir bakımını yapacağım. Bu ikinci part olarak geçecek. İç, bu içini açma videosuydu. Şöyle göstereyim. Bu içini açma videosuydu. İkinci videomuzda da böyleydi. Part iki olarak yayınlayacağım. İkinci partta da görüşürüz.